Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Burası niye böyle diye sormayın. Bu taraf temiz. Bu taraf çünkü ben yumurtayı haşlarken tuz attım. Altını biraz açmışım. O da taşmış. Daha derin bir şeyle haşlayabilirdim. Şurayı hemen sileceğim. Tuz lekesi kalmasın. Kalmaz gerçi. 3 tane yumurta haşladım. Belki toprak yerse diye. Eşimle çocuklar yaptı kahvaltı. Çocuklara patates yapmıştım. Eşime tost. Artan patatesi de eşim yedi çayla birlikte. Tuz attı mı daha lezzetli oluyor yumurta. Aklınızda bulunsun ve daha çabuk soyuluyor. Ben bugün diyete girdim. Kesin yani vereceğim. Artık kilomu şey yapacağım. Şimdi makineye da renklileri attım. Biraz fazla oldu arkadaşlar. Makine 10 kiloluktu. Orada 1200 devir denildi. Şimdi kitapçığına bakacağım. Makineyi ayarlarken 1000 devir. 1200 çıkmıyor. Ya da ben mi yanlış anladım bilmiyorum. Bu arada bana yazan takipçilerim oldu. Şu programda şöyle göstereyim. Bir durdurayım mı? Yok, durdurmayın. Hızlı 60 dakika 60 derecede iyi bir sonuç verim alamazsın dediler. Durduracağım ya. Çok ses oluyor. İyi bir sonuç verim alamazsın dediler ve bunda durulama yapmıyor dediler. İlaçlı suyu attıktan sonra direkt sıkmaya geçiyor ve bitiriyor dediler yumuşatıcıyı alıp. Ben bunu da denedim. Gerçekten yumuşatıcı kokusu falan kalmadı arkadaşlar. Ve burada mesela 3 saat 4 saat yazıyor ya, daha çabuk bitiyor. Ve elektriğe yansıdığını sanmıyorum. Yansımıyor. Benim diğerlerinde de yansımadı. Vestel'den çoğu kişi memnun değilmiş yazanlar oldu. Şöyle içimde bir burukluk oluştu diyebilirim. Yani acaba benimki de öyle olacak mı? Acaba iyi çıkmaz mı diye. Ama benim televizyonum olsun. Bu ikinci televizyonum Vestel. Kurutma makinemden çok memnunum. Buzdolabını daha yeni aldık. Kullanıyorum. İlerleyen zamanlarda inşallah bir sorun yaşamam. Dolaptan da memnunum. Ama benim 3 tane küçük oğlum olduğu için ister istemez sürekli elleri kapısında. Sürekli dakika başı açıyorlar. Ondan dolayı pek verim alacağımı sanmıyorum. Ama yine iyi yani 3 çocuğa rağmen. Benim bulaşık makinem de Vestel ve çok güzel yıkıyor. Çok memnunum. 10 senelik. Benim diğer çamaşır makinem de çok güzel yıkıyordu. Ama kapağını vurunca çalışıyordu. Suyu az alıyordu. Sıkıntı ondaydı. Ve temiz yıkıyordu. Daha sonrasında kapağını vurmadan çalışmıyordu. Eşim de fiyatlar yükselmeden dedi. Değiştirelim dedi. Vestel aldı. Wi-Fi'li. Bu Wi-Fi özelliği pek bir işe yaramıyor arkadaşlar. Sürekli cihazınızın açık kalması gerekiyormuş. O da elektrik tasarrufundan başka hiçbir şey değil.
Ondan yani kullanmayacağım. Eşim dedi bilsem şey yapmazdım dedi. Alırken aslında iyi araştırmak gerekiyor. Eşim araştırdı. Eşim aldı. Ben dedim artık karışmıyorum. Bazen aldırıyorum, pişmanlık yaşıyorum. Dedim en iyisini sen bilirsin, sen al dedim. Diğer derecesinde yıkadım ben. Güzel temiz yıkadı. Bana dediniz ki toz deterjan kullan diyenler oldu. Toz deterjan taraftarıyım aslında ben de. Ama eşim diyor ki arabamız yok, taşıması güç diyor. Alıyorsun taşıyorsun, ağırlık diyor. Aldım hani bir 5-10 kilo alalım diyor. Dün aslında toz deterjan aldıracaktım. Sık yıkananlar Happy Center'da 5 kilosu 99'du, sıvısı da 120 idi. Ben de gittim sıvı aldım, gitti dedi. <laughs> En pahalısını almış. Ne yapayım dedim, sen al dedim. Ben de aldım dedim. Bir de ben bunun nesini denedim dün. Galiba şurada elde yıkamayı denedim arkadaşlar. Elde yıkamada da sıkma devrini 600'e düşürdüm. Bu elde yıkamada da güzel yıkamadı. Zaten çamaşırlarım temizdi. Genellikle benim çamaşırlar çok temiz oluyor. Bir çorapları çok batırıyor çocuklar dışarı çıktığı için. O da arada batıyor. Bazen de evet, Toprak merhaba dedi size. Şimdi bana gelen bugün servise sorduk. Dedi ki hızlı 60 dakikada sonuç alamazsın. Hıp hızlı yıkıyor bitiriyor dedi. Sentetiklerde yıka dedi. Takipçilerimden çoğu da yazdı zaten. Öneri veren bir arkadaşımız vardı. Vester diye kanalı var galiba. Sağ olsun o da yazmış, bilgilendirmiş beni. Gerçekten buradan hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi fazla konuşmak istemiyorum. Sonra detaylı, ayrıntılı şekilde cihazımı kullandıkça size bilgiler vereceğim. Deneyimi paylaşacağım. Umarım memnun kalırım. Sizin tavsiyenizi de dikkate alıyorum. Alacağım. Şimdi ben cihazımı başlatayım, kahvaltımı hazırlayayım. Diyet sürecinde neler yiyorum, neler yapıyorum, ne spor, hepsini göstereceğim size. Bu arada da şunu diyeceğim canlar. Yumuşatıcı kullanıyoruz ya. Yumuşatıcı bir süre sonra orada mılık gibi, affedersiniz, böyle yapış yapış kalıyor. Makinenin de içine gidiyor. Yumuşatıcı aşırı koku yapıyor. Aslında toz deterjanda o kadar olmuyor. Bir de boş çalıştırdım makineyi temizleriz. Bundan sonra fazla yumuşatıcı kullanmayayım diyorum. Kıyafetimi yıkarım. Mis gibi ütülerim bitti. Şimdi makine suyu aldı. Arada pompalama yapıyor. Fışkırtma yöntemiyle yıkıyor. Ben de şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Şunları soyacağım. Evet arkadaşlar, toprağı da haşlamıştım. Yemeyeceğim dedi. Her ihtimale karşı yer diye nane atmadım. Üstüne biber atıp yiyebilirsiniz. Tuz da haşladığım için tuz atmayacağım. Şimdi şöyle kaşar peyniri koydum. Zeytin falan böyle. Bu arada doğadan bu yeşil çay içeceğim. Ananas açeli. Şimdi bana afiyet olsun. Gün içinde büyük ihtimal temizlik yapacağız sizlerle. Evet arkadaşlar, şöyle buzdolabını boşalttım.
Şimdi buzdolabını sileceğim. Şuralara mısır falan dökülmüş. Birkaç şey dökülmüş. Şimdi buraları sizlerle birlikte sileceğiz. Üstler temiz ama şu altlara dökülmüş. Şuraları falan bir çıkartıp yıkayacağım, sileceğim. Şu buzluk bölmesine de dondurma mı akmış? En altı bir şey akmış. Bu arada buzdolabının alt tarafı böyle derin dondurucusu altta olması çok kötü, sıkıntı. Üstte en güzeli. İnsan yarsıyıp alıyor ama çok kullanışsız. Benim evim dar olduğu için çekmeceyi açarken kapağı tam açmanız gerekiyor. Çekmece çıkacağına göre. Üstte öyle bir şey yoktu. İstediğini aç, al yarım bile. Valla ben bu bakımdan memnun kalmadım. Buzdolabının altta olmasına ve buradan bütün pislikler bu kapağın üstüne dökülüyor. Hiç kullanışlı değil. Altta derin dondurucu olan. Söyleyeyim. Şimdi şurayı boşaltmayacağım arkadaşlar. Orada ilaçlar var. Şuralar temiz. Yine dökülen varsa alacağım. Şuraya dökülmüş. Yine şuraları sileceğim. Şimdi hemen bir su hazırlayayım. Fişini çekeyim. Silelim. Evet arkadaşlar. İçini şöyle aldım döküntülerini. Şimdi duru su yaptım. Bu Farmasi'nin cam bezi. Sık sil. Sık sil. Hemen şuralarını alacağım. Şu bölmeleri de çıkartacağım. En alt bölmeyi de çıkartıp bir güzel yıkayacağım. Ben şu başörtümü bir değiştirip geleyim mi? Şimdi oldu. Kahvaltımı yaptım. Ekmek yemedim kesinlikle. <laughs> Söyleyeyim onu. Şimdi var ya, bu üst bölümü de silmesi o kadar zor oluyor ki inanın bana. Yani gerçekten pişmanlık. Buzdolabıydı, çamaşır eşyası alırken şöyle birkaç ay araştırıp iyice bakmalı. Ona göre karar vermeli insan. Yoksa gerçekten çok büyük pişmanlık oluyor. Bu bez aslında sık sil, kuruyan bezlerden cam silerken ilk defa daha buzdolabının camına kullanacağım ben. Ve şu led ışığı gibi şey yapmışlar ya. Şu. Şunu anlamadım. Ya bunun içine pislik doluyor. Bunu bu ucu ne demeye yapmışlar. Bak şuradan. Ha, gerçi ben çıkarttım onu arkadaşlar. Işık vurmuyor.
Bunu yine eşim aynı şekilde bakarak aldı. Eşimin seçimi. Bana sordu tabii alalım mı diye. Ben de al dedim. Hoşuma gitti. Beğendik. Sonra orada başka model de vardı. Bu arada siz beyaz eşya alırken griden <laughs> yana mısınız, beyazdan yana mı? Gride bir kimyasal bir şey sıkınca hemen renginde atma solma oluyor. Onun için griyi tercih etmedim ama bulaşık makinem gri canlarım. Memnunum yine. Ama sildiğim zaman deterjan bir kimyasalla hemen şey yapıyor. Şöyle şöyle bir sileyim. Ay, sanki bir an var ya elimde kırılıp kalacakmış gibi geldi bir an. Şu bölüm. Dedim Ankara'ya gitmeden sileyim. Temizleyeyim. Geldiğimde her yer temiz olsun. Artık gittim mi anacığımınkini yaparım. Anneminkini. Gerçi Elif ablam yapıyor. Elinden geldiği kadar, yazık hasta o da. Yani aslında yapması iyi olur da işte kıyıp kıyamıyor, yapıyor. Gülcan da çalışınca malum. Çalışması bile Gülcan da yapıyor arkadaşlar arada da. O kadar değil tabii Elif ablam kadar. Şimdi izliyorsa kızacak bana. Kızabilir. <laughs> Kızabilir Gülcan. Gerçekten şunu çok gereksiz bir aparat yapmışlar. Gereksiz buldum. Belki bir özelliği vardır diyeceğim ama bilmiyorum. Heh. Tamam. Göz. Bitti. Bu arada buzdolabının içine hiçbir şey akıtmamaya özen gösteriyorum. Akıttığınız zaman arka motor kısmından içeri gidiyor. Motoru da temizleyemediği için arkadaşlarım, canlarım benim, koku yapıyor çok kötü. Aklınızda olsun. Karpuzlu ya da akacak şeyleri sakın ha sakın şey yapmayın. Direkten koymayın. Bir saklama kutusunun içine ya da bir şeyin içine koyun. Çünkü arka motor kısmına gittim mi çok pis koku yapıyor. Aklınızda olsun, benden size bir tavsiye.
Bu sefer bazıları diyor buzdolabında ne yapsam koku oluyor, gitmiyor diyenler falan olduğu için ben size tavsiyede bulunmak istedim. Ve şu cam gözleri o kadar küçük ki büyük bir aparat, tencere bir şey koyacağınızda koyamıyorsunuz, sığmıyor. Karpuzu bile yani zor koyuyorum ortadan ikiye kesip. Gerçi sanki o zaman da cam kırılacakmış gibi geliyor bana. Ben şimdi burayı sileyim arkadaşlarım. Şu dolapları yerleştireyim. Sonra Ankara'dan geldim şu bakliyatlar için. Aslında şu şeyleri atmayacağım. Yoğurt kovasıdır bilmem neydi. Onları bakliyatlı şekerde onları koyacağım. Bir de ben şey koyamıyorum. Neden mi koyamıyorum biliyor musunuz? Bakliyatları. Şöyle söyleyeyim. Bozuluyor. Bakın o ağzı kapaklı şey aldım ya, baharatlık. Onda bile böcekleşmiş. Ben onları yani şöyle dolaba koyacağım. Bana soruyorsunuz niye dolaba koyuyorsunuz diye. Ama benim mutfağım nemli arkadaşlar. Daha öncesinde de su bastığı için rutubetli, havasız açıkçası. Mecbur koyuyorum. Yoksa diğer türlü inanın bana böcekleşmiş yine. Zaten böcekleştiği kısmı göstermiştim. Bu sefer de diğer türlü gösterince insanlar diyor ki heh, kapattım. Duygu sömürüsü yapıyorsun. Yardım kesilmesin diye insanlardan yardım bekliyorsun. Ben kimseden yardım falan beklediğim yok. Kimseden bir şey beklediğim yok. Saçma sapan gereksiz yorum yapan arkadaşlarımız oluyor. Anlamıyorum ben. O gereksiz yorum yapanların cebinizden mi yiyorum ben sizin? Size mi aldırıyorum? Gerçekten çok saçma sapan yorum yapıyor bazı arkadaşlar. Gerçekten can sıkıcı oluyor. Bunu çeksen niye onu çektin? Bunu çeksen niye onu çektin? Niye yerini çektin? Bu benim evim. Evimin her yerini çekeceğim sizlere. Orasını çekmeyince diyorsunuz ki o tarafı niye çekmedin? Daha sonra niye çekmiyorsun? Böyle saçma sapan yorumlar çok geliyor. Bazılarını onaylamıyorum arkadaşlar. Siliyorum, direkten engelliyorum. Vallahi kimse kusura bakmasın. Beni sevenler burada olsun. Sevmeyenler başka kanallar var. Başka kanalları izleyebilir. Kim kimi seviyorsa onu izlesin arkadaşlar. Kimse hani gelip de benim kanalımı aman izle, izleyeceksin, mecbursun falan diyen yok.
Yani hiç kimse demiyor. Gel benim kanalıma, mecbursun. İzle. İzleyeceksin. Ya sizi kimse zorla tutmuyor ki. Ya karşınıza çıkıyoruzdur. Sevmiyorsan es geç. Takip alma. Bu kadar basit. Takip alıyorsun. Hem sevmiyorum diyorsun. Hem kötü eleştiri yorum yapıyorsun. Kanalımdan da beri çıkmıyorsun. Böyle kişileri de gerçekten anlamak çok güç. Madem sevmiyorsun, her video atışımda da zilleri açıp haberdar oluyorsun. Gelip yorum yapıyorsun bir arkadaşım. Yine de teşekkür ederim. Hem sevmiyor diyorlar hem izliyor bazıları. Sırf kötü yorum eleştiri yapmak adına. Ama sonradan da bazı arkadaşlarımız da pişmanlık yaşayıp helallik isteyen çok arkadaşlarımız var. Benim hakkım herkese helal arkadaşlar. Öbür dünyada Allah sorsun. Sadece onu söylüyorum. Şimdi şunu da takayım. Şu gözlüğü de sileyim. Hemen yerleştireyim. Makinenin sesi var. Sesi çekmek istiyorum ama şimdi buraları yerleştirdikten sonra göstereceğim. Arkadaşlar bugün şuraların altlarını tekrardan çektim. Çünkü mısır patladı. Mısır döküldü. Şimdi Allah nasip ederse Ankara'dan gelince eşim maaş yatınca şunun üstüne şey, nasıl söyleyeyim, kurutma makinesi üstüne dolaplar oluyor ya böyle boydan boya. Hem raflı hem rafsız. O şekilde aldıracağım. Onları yumuşatıcıları falan koymuş olurum. Daha iyi olur. Şimdi buzdolabının içini falan sildim. Şöyle. Şu ketçabı kaldıracağım arkadaşlar. Karpuzu kestim, buna koydum. Yumurtayı yerleştireceğim. Öyle koydum. Aha geldi baba, gel. Evet, eşimle Kaan geldi. Bak sakızı buraya kim koyuyor buzdolabının içine? Bir daha koyma. Al, at onu. Burayı böyle yerleştirdim. Yumurtayı yerleştireceğim. Şimdilik koydum. Yoğurdum orada. Şunun içi boş. Şu iki aparattan yıkadım. Onları da böyle koyacağım arkadaşlar. Bunların içi dolu. İşte bunda zeytin var. Biz açılmış zeytin, açılmamış da koyacağım. Bunda da ilaçlar falan var. Kahve. İşte sucuk, mısır. Bunları böyle yerleştirdim aceleyle. Diğer odaları süpürge tuttum. Elektrikli süpürgeyi yıkadım. Bunu böyle koydum. Şimdi şunu şuraya koyacağım sonra. Ya böyle olması daha iyi. Çünkü şuraları dökülmüyor. Bir de tırtık olduğu için temizlemesi çok zor oluyor. Bu makarnaları da böyle koydum ama onları diğer frize koyacağım. Burası böyle. Yumurtalar buraya dizilecek. Bunları da böyle koydum. Ah, orada da Kaan sıkıştı mı, nefes kaldı mı ilaçları var. Derin dondurucuyu arkadaşlarım, canlarım, böyle sildim, boşalttım.
Koydum. Şimdi şurada tavuğum var. Bunda kıyma var. Annem buna koymuş. Şekerin ne işi var? Çünkü evde benim karınca geliyor. Bakın buralar aslında düzenli. Hep düzelttim. Koydum. Burada da makarna var yine.
Anne, Künefe yapsana.
Tamam, yaparım. Ali nerede? Yani sildim, düzelttim. Şimdi yemek yapıyorum. Annem yavaş. Şöyle iki but vardı. Dedim haşlayayım. En iyisi pilavın içine koyayım dedim. Şuraya pirinç ıslattım. Pirinç yapacağım. Şurada yaprak sarmam var. Kavrulmuş kıyma var. Şimdi mideme dokunuyor dedi. Benim de mideme dokunuyor. Bak şimdi yaprak yedim. Diyetteydim. Yarısından çoğunu yedim. Bakın bakın. İşte. Nefsime hakim olamadım. <laughs> Şimdi pilavımı yapayım. Daha sonra çorba yapayım. Dur ya, şunu çorba yapacağım. O haşlanıyor dursun. Bunu sade yapacağım çünkü fırında patatesli tavuk var. Çocuklara da arpa şehriyeli tavuklu çorba yapayım mis gibi. Şurada çöp atılacak. Şuna çamaşır suyunu ıslattım onları. Bunlar hep kalkacak işte, yer olmayınca kalıyor ya. Sonra Ayşegül parka gidelim dedi. Parka gideceğiz. Arkadaşlar pilavım oldu. Kapattım, çeksin. Şimdi de şuraya şöyle göstereceğim. Arpa şehriye koydum böyle. Tavuğu ditmeyeceğim. Şimdi Ali dersem yemez. Böyle kalsın lezzeti. Biraz daha kaynasın, kapatacağım. Fırındakine bakalım. Fırındaki de böyle. Pişiyor dursun bakalım, patatesler iyice kızarsın. Az kalmış. Daha var. Bayağı bir var pişmesi. Arkadaşlar Ayşegül, Nurcan, ben. Birazdan da Zekiye abla gelecek. Bugün de parktayız.
Her akşam parktayız.
<laughs> Havalar ısındı ya. Toprak orada da Kaan'la Ali'yi göremiyorum. Ben de buradayım.